Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıssa olarak anlattığı Abdullah İbni Ömer'in rivayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önce yaşayanlar arasında Kifil adında biri vardı. Bildiğinden hiç şaşmazdı. İhtiyaç içinde olduğunu bildiği bir kadına gelerek altmış dinar verdi. Kadından kam almak üzere teşebbüse geçince kadın titredi ve ağladı. Niye ağlıyorsun diye sorunca kadın, bu benim hiç yapmadığım haram bir amel. Bu günaha beni razı eden de fakrımdır, yoksulluğumdur dedi. Adam da, yani sen şimdi Allah korkusuyla mı ağlıyorsun? Öyleyse Allah'tan korkmaya ben senden daha layıkım. Haydi git, verdiğin para da senin olsun. Vallahi ben bundan böyle Allah'a hiç asi olmayacağım dedi. Adam o gece öldü. Sabah kapısında şu yazılıydı. Allah Kifl'i mağfiret etti. Halk bu duruma şaşırdı kaldı. Allah o devrin peygamberine Kifl'in durumunu vahyen bildirinceye kadar şaşkınlık devam etti. Kütüb-ü Sitte'de dört bin dokuz yüz doksan altı nolu hadis. Her dönemde insan günah işlemeye meyillidir. Her dönemde insanlar şehvetinin esiri olabiliyorlar. İffetine, namusuna dikkat etmeyebiliyorlar. Fakat vicdan insanı günah işlemeye engel oluyor. Allah korkusu, Allah sevgisi insanın haram işlemesine, günah işlemesine engel oluyor. Kifil örneğinde olduğu gibi her dönemde insanlar günaha meyilli olabilirler. Önemli olan cüzi iradesini kullanıp haramları terk edebilmesi, Allah korkusuyla, Allah sevgisiyle haramlardan uzak bulunabilmesidir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.